Evet, Bologna'dayız. 12. yüzyılda yaklaşık 180 tane arkamda gördüğünüz gibi kule varmış. Bunlar ikiz kuleler olarak geçiyor günümüzde. Uzun olan yaklaşık 97 metre ve Asinelli ailesi tarafından 1100'lü yıllarda yapılmış. Diğerisi Garisenda. Eğriliği bilmiyorum kameradan belli oluyor mu ama Pisa Kulesi'nden bile daha eğri bir bina. Başlarda bu da çok yüksekmiş ama daha sonra yıkılmasın diye 48 metreyle sınırlandırmışlar. Bunlar dediğim gibi koruma amacıyla 12. yüzyılda yapılan kulelerden birkaçı, bugün ayakta kalanları. Evet, şimdi ara sokaklarından ilerliyoruz Bologna'nın. Genel yapısı itibariyle hep böyle küçük sokaklar ve sağlı sollu da işte pazar, et satan yerler vesaire var. Bologna aslında bir gastronomi başkenti de diyebiliriz. Farklı lezzetlerin olduğu bir yer. En fazla da işte yine makarna türleri, tortellini mesela buraya ait bir şey ve kendilerine özgü bir de salamları mevcut. Yine kurutulmuş etleri de oldukça ünlü. Bunun dışında ekmekleri ve kekleri de var. Bakalım bugün hangilerini deneyebileceğiz bilmiyorum. Ama oldukça fazla seçenek olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Evet, şimdi bunların makarnaların tadına bakacağız. Benimki tereyağlı ve peynirli. Emre'ninki de bolognese soslu ve parmigianolu tortellina. Şimdi tadına bakacağız. Evet, Piazza Maggiore yani Maggiore meydanındayız ve şimdi diğer bir meydana doğru gidiyoruz. Burada her yer saray ve zamanında Bologna hükümeti tarafından yaptırılan ve çeşitli borsa, emlak için kullanılan çeşitli binalar var. Hemen karşımda da Neptün tanrısı, Neptün çeşmesini görebiliyorsunuz. 16. yüzyılda Giambologna tarafından yaptırılan çeşmenin yüzü var. Güzel bir eser. Birazdan yakından inceleyeceğiz.
Neptün Çeşmesi'nin önündeyim. 16. yüzyılda barok tarzıyla yapılan bu çeşmede görüyorsunuz her bir dört yüzü var. Ve bu dört yüzü en büyük nehirleri temsil ettiği Ganj, Nil, Amazon ve Tuna nehirlerini temsil ettiği söyleniyor. Ve yine dikkat ederseniz kadınların memelerinden <laughs> sular fışkırıyor. Bologna normalde 3 La Dotta, Le Grossi, Le Dossi olarak 3 kelimeyle tarif edilse de bir üç kelime daha var. Tutturi, Tetas ve Tortelli. Oradaki Tetas da yine kadınları, aslında daha çok da kadınların özgürlüğünü simgeliyor. Burada da bu eserde de daha değişik bir şekilde anlatılmış bu olay. Burada iki saray var. Birisi Enzo Palazzo, diğeri de Del Teresto Sarayı mevcut. Ve hemen benim önümde de Sala Borsa var. Bu yapılar 16. yüzyıldan günümüze kadar ulaşmış görkemli yapılar olarak burada gezilmeye değer. San Petronilla Kilisesi 14. yüzyılda inşaatına başlanmış bir kilise. Ama görüntüsünden de anlayacağınız gibi pek de tamamlandığı söylenemez. Günümüzde hala tamamlanmadığı söyleniyor. Şimdi aralarına girince de göreceksiniz. Her tarafı birbirinden farklı ve farklı yüzyıllarda inşa edilen bir kilise olarak geçiyor. İçine girebiliyor muyuz? Bakalım. İçinde en uzun meridyen çizgisi varmış ve tavanından gelen güneş ışınlarıyla hem saati hem de ekinoksları tespit edebiliyorlarmış. Bunu da Gian Domenico Cassini akıl etmiş ve yapmış. Bir bakalım içine girebilecek miyiz? Sanki biletli gibi çünkü. Evet, bahsettiğim meridyen çizgisi şöyle bakın, bu kilise çok büyük. Oradan başlayıp böyle sonlanıyor. Ve buraya da gelen ışığı şuraya ayrı bir, tam şurada ayrı bir delik yapmışlar. Bakın şuradan gelen ışığa göre hesaplama yapılıyormuş.
Şu anda ışık bulunmuyor mu? Luigi Galvani'nin heykelinin önündeyiz. Kendisi Bologna Üniversitesi'nde anatomi bölümünde profesör olarak çalışmış. 1737 yılında doğan Galvani en büyük özelliği aslında metallerin elektrik iletkenliğini bulması. Peki bunun anatomiyle ne ilgisi var derseniz, bu deneyi ilk başta kurbağaların kaslarında gerçekleştiriyor ve kimyasal olarak elektriğin iletilebildiğini, farklı materyalinde refleksif olarak farklı şekillerde elektriği ilettiğini buluyor. Daha sonra da bu teorilerinden faydalanarak arkadaşı Volta elektrik üzerine güzel çalışmalar yapıyor. Daha sonrasında tren geliyor. Daha sonrasında ise Cumhuriyete bağlılık yemini etmediği için üniversiteden atılıyor. Bugün galvanizm, galvometre gibi aletleri ve terimleri kullanmamızın nedeni Galvani olarak karşımıza çıkıyor.
Anatomi ama iyi sanki.
Burası Archiginnasio Kütüphanesi. Bu bina üniversitenin binasıymış. 1803'ten sonra kütüphane ve tiyatro, yani anatomi tiyatrosu olarak kullanılmaya başlamış. Bugün bir kısmı ücretsiz gezilebiliyor ama diğer kısımlar için belli bir ücret ödemek gerekiyor. Şimdi anatomi tiyatrosuna doğru gidiyoruz. Bakalım oraya gireceğiz. Bu bina 1563 yılında yapılmış. Ama Bologna Üniversitesi'nin kuruluşu 1088 olarak gösteriliyor. Burada da ilk evraklar, yani tanımlandığı tarih 1110 yıllarında zamanın kralı Frederick Barbarossa tarafından tanınıyor. Şöyle bakın, her bir kısım Buraya gelmiş farklı milletlerden olan öğrencileri gösteriyor. Ve her yerde de yukarıda ailelerin armaları var. 14. yüzyıla kadar hukuk alanında ders veriliyor bu üniversitede. 14. yüzyıldan sonra ise tıp, işte teoloji, dil bilimi, astronomi gibi bilimler de yer alıyor. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Evet, tiyatro amfisinin içerisine girdik. Bilet 3 euroydu. Burası 1637 yılında Antonin Levente tarafından oyulmuş, ahşaptan döşenmiş. Bakın yukarıda heykeller var. Hepsi ahşaptan oyulmuş. Hemen bir üstünde de şöyle görebiliyorsunuz ünlü tıp bilginleri Galens'in, Hipokrat'ın, çeşitli insanların heykelleri yapılmış. Böyle o zamanlarda öğrenciler oturuyormuş amfiye ve şu gördüğünüz yerde kadavrayı inceliyorlarmış. Yine buradaki en ünlü heykellerden Sipelatti denilen Ercole Lelli'nin yaptığı derisi yüzülmüş heykeller. Şöyle gösterebilirim. Evet, bir rehber de yine
In Bologna der Legato Pontificio, das heißt der
anlatıyor. Arşinengasi Kütüphanesi'nin içerisindeyiz. Burası açık alan. Burada Civica bölüm bölüm ayırmışlar kitapları. Yine alfabetik olarak da ayırmışlar. Enolojiya. Yine burada da çeşitli süslemeler ve öğrencilere ait isimler mevcut. Mezun olan öğrencilerin isimleri ve yine diğer taraflarda olduğu gibi armalar mevcut. Evet, sanırım konferans salonu olarak da kullanılıyor. Kütüphanenin halka açık olmayan tarihi yeri, kitapların ne kadar eski olduğunu görebiliyoruz burada. Ne kadar geniş bir kütüphane, ta sonuna kadar gidiyor. Yine tahta ve duvarlarda armaları görebiliyoruz.
Palazzo di Accursio'nun içerisindeyiz. Burayı Accursio, kendisi hukuk fakültesi profesörüymüş Bologna Üniversitesi'nde. Kendi evi olarak inşa ettirmiş. Böyle de merdivenleri var. Bramante merdivenleri deniyormuş buna. Zamanında arabalar, at arabaları, eşyalar kolay taşınsın diye böyle yatay şekilde yapılmış. Daha sonra da bu bina belediye binası olarak kullanılmış. Günümüzde tarihi yer olarak kullanılmaya devam ediyor. Galeriler vesaire sanat eserleri gösteriliyormuş buralarda. Burası portikoların en büyüğü ve en eskisi diyebiliriz aslında. Şu anda tam görünmüyor ama sağında Isolani ailesinin yaptırdığı tahtadan bir portiko var. Portiko dediğimiz şey şu revaklar. Bologna'yı bir rivayete göre tümünü bu revakların altından gezebilirmişiz. Bunların yaklaşık 35 kilometresi kapalı olmak üzere 50 kilometre uzunluğa kadar gittiği söyleniyor. Böylece aslında güneşten korunmuş oluyor, hem de yoldan da korunmuş olunuyor. Bence kötü değil. Etrafları hep zaten dükkan. Evet, Bologna Kızıl Şehir olarak da biliniyor. Buradaki yapıların çoğu kiremit rengi, kırmızı ve sarı, turuncu olarak renklerde. Bundan dolayı da La Rossa deniyor. Yine üniversiteyi gezdik. Bundan dolayı La Dotta ve yemeklerinden dolayı da özellikle de yağından dolayı da La Grassa ismiyle anılıyor.